ÜRETMELİSİN, KORUMALISIN. Halkidiki'ye altı günlük tatil yapmak için dün geldik. Çevrede gördüklerimden, özellikle yapılaşmadan çok etkilendim. İnandığım felsefe, ÜRETMELİSİN, KORUMALISIN ifadesiyle çok uyumlu. Doğa ile uyumlu yapılaşma her bakımdan çok güzel olur ve çok sayıda menfaatleri barındırır. Çünkü, bu durum doğal çevreyi koruyarak ekosistemi dengede tutar ve insanın doğayla daha sürdürülebilir bir ilişki kurmasını sağlar. Ayrıca estetik olarak, doğaya uyumlu yapılar çevreyle bütünleşir ve doğal manzaranın bir parçası haline gelir, böylece göz yormayan, huzur verici bir atmosfer yaratılır. Doğal ışık, havalandırma ve malzemeler kullanarak enerji tasarrufu sağlanır, çevresel ayak izi azalır. Bu tür yapılar, hem insan sağlığına hem de gezegenin uzun vadeli korunmasına katkıda bulunur. Gerçeklikle uyumlu olmak da çok güzeldir ve çok yararlıdır. Dün akşam, gittiğimiz resteorantta sunulan çok lezzetli ve sağlıklı deniz ürünlerinin fiyatlarını ekonomik bulduk. Türk insanlarının, bizim Ege sahil yerleri yerine Yunanistan adalarını niçin tercih ettiklerini şimdi net anlıyorum. Diğer taraftan İstanbul'daki kentsel yapılaşmayı, aslında rantsal yapılaşmayı düşündüm. Bir yakınım çifte havuzlarda denize ilk paralel sokakta, on bir katlı bir apartmanda oturuyordu. Onun evi ve aynı yerdeki benzeri evler, şimdi yıkılıyor, yerine on beş katlı yapılıyor. Yıkım sırasında etrafa yayılan foseptik ve asbest partikülleri insan sağlığına doğrudan zarar veriyor. Burada ve her yerde, tüm şehirlerimizde çok kötü savaş yaşanıyor. Doğaya karşı ve insanın sağlığına ve yaşam konforuna karşı, gerçeklikleri bilmeyen, sadece sorgulamadıkları inançları ve dogmaları ile düşünen ve önlenemez tutkuları ile davranan bizim insanlarımızın sürdürdüğü çok tahripkar bir savaş yaşanıyor. Bu durumda, bu toplumda huzur olur mu? Bu yerde güzellik olur mu? Biz niye böyleyiz? Yanıtı çok açık olmalı. Selamlar, AliAra iki bin on beş. beş Eylül iki bin yirmi dört.